Cumhurbaşkanlığı Kabinesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında video konferans yöntemiyle toplandı. Toplantının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, salgın süresinde yapılan yardım ve çalışmalardan bahsetti.
Ülke genelinde beş buçuk milyon insanımıza karşılıksız biner lira dağıtarak sıkıntılarını hafifletmeye çalıştık. Yine dört buçuk milyon vatandaşımızın istihdamını kısa çalışma ödeneği, asgari ücret desteği, nakit desteği gibi yöntemlerle destekledik. Sokağa çıkma kısıtlaması getirilen yaklaşık sekiz milyon altmış beş yaş üstü vatandaşımız ile yirmi beş milyondan fazla yirmi yaş altı gencimizin her türlü ihtiyaçları Vefa Sosyal Destek Grupları tarafından karşılandı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin parlayan bir yıldız olarak öne çıktığını söyledi.
Son on sekiz yılda demokraside ve ekonomide kat ettiğimiz büyük mesafe geleceğimize güvenle bakmamızda en önemli güç ve moral kaynağımızdır. Bu süreçte milletimiz önüne kurulan tüm tuzakları birer birer bozarak iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşma konusundaki kararlılığını göstermiştir. Vesayetin ayak oyunlarından darbe teşebbüsüne, terör örgütlerinin saldırılarından ekonomik tetikçiliğe kadar her yol denenmiş ama büyük ve güçlü Türkiye yolculuğumuz engellenememiştir.
Erdoğan, sözlerini darbelerden medet umanlara milletimiz asla fırsat vermeyecektir şeklinde sürdürdü.
Türkiye'nin Cumhuriyet tarihi boyunca yaşadığı önemli dönüm noktaları vardır. Bunların bir kısmını üzüntüyle, bir kısmını mutlulukla hatırlıyoruz. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesi ve sonrasında yaşananlar üzüntüyle hatırladığımız dönemlerden biridir. Ülkemizin yeniden aynı acıları yaşamaması konusundaki kararlılığımızın altını da tekrar çizmek istiyorum. Milletimizin on beş Temmuz'da ortaya koyduğu güçlü irade ve cesaret, Türkiye'de darbeler, cuntalar, vesayet dönemlerinin inşallah artık kapandığının işaretidir. Milli iradeden güç alarak yönetime gelmek yerine hala darbelerden, terörden, kaostan, sokak olaylarından medet umanlara milletimiz asla fırsat vermeyecektir.